Bir kapı açmayı beceremiyorsun. Yani yürüyebilecek durumda olmasam kapıda kaldın.
O zaman ilaçsız kalırdın. Anahtarını buraya bırakıyorum. Eczacı çok güçlü bir ağrı kesici verdi. Günde 4 tane içebiliyorsun. Şimdi bir tane iç de iyi olduğunu görüp öyle gideyim.
Niye? Acelen mi var senin?
Ya evet. Aslında okula gitmeden önce birkaç yere CV bırakmam gerekiyordu. Geç kalmadan gitmem lazım.
Tamam. Tamam.
Ben sana bir su getireyim.
Of.
Acıdı mı?
Yok.
Ya çok özür dilerim. Gel bandajını değiştirelim. Ya çok acımıyor değil mi?
<laughs> Yok.
Day, delay, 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 day, delay, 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 delay.
Aa, çok çok özür dilerim. Çok affedersiniz. Allah. Çok çok pardon. Özür dilerim. Affedersiniz.
Kızım önüne baksana.
Çok affedersiniz.
Aa.
زلف و بر آمده تا ندهی بر باده.
İyisiniz değil mi? Bir şey olmadı.
Dur. Dur, dur, dur. Ay Romeo. O arıyor, dur. <clears throat> Alo.
Ya ben çok teşekkür ederim. Bir uyudum uyandım bir baktım 1500 tane cevapsız çağrı. Çok merak etmişsin beni.
Nasılsın?
Bir an hiç sormayacaksın sandım.
Sordum ya işte.
Çok iyiyim. Sen?
İyiyim.
Sesin pek öyle gelmiyor.
Yo, iyiyim, iyiyim.
İş başvuruları falan yapacaksın. Var mı bir gelişme?
İşte birkaç yere müracaat ettim. Bekliyorum işte. Ha benim kapatmam lazım şimdi, çok işim var.
Tamam konuşuruz o zaman. Öptüm.
Of Romeo sen de bir dur ya. Allah Allah. Ya zaten kalbim küt küt. Ne oluyor ya ben? Ben acaba aşık mı oluyorum ya? Of hayır. Hayır öyle bir şey yok. Bana hayır aşık olmadın de, tamam mı? Hayır de. Aşık mı oldum acaba ben? Söylesene, ben aşık mı oluyorum ona? Ha? Hem de böyle bir adama. Ha Romeo söyle. Aşık mı oluyorum acaba ya? Romeo bir şey söyle. Ha Romeo evet mi hayır mı doğru söyle. Ne anlamalıyım şimdi bundan, evet mi hayır mı?